Dervişlik büyük bir nimettir. Bir insanın eşi olur, dostu olur, çoluğu çocuğu olur, hayırsız olabilir. Hayırsız olabilir. Diyelim ki arkasından Fatiha okumayabilirler. Namaza, evet. Dervişlik büyük nimettir. Dervişlerin arkasında evladı, oğlu, kızı hayırsız da olsa ya da hiç olmasa dervişler için problem olmaz. Dervişlerin amel defterleri kıyamet kopuncaya kadar ne yapacaktır? Çalışacaktır, kapanmayacaktır. O da şundan, her gün günlük zikrini yapan kardeşlerimiz var. Orada da kısa hatimler yaparak ne yapıyorlar? Ümmeti Muhammed'e bağışlıyorlar. Onun için dervişlik çok büyük nimettir. Her cana nasip olmaz. Allah hepimizi gerçek manada derviş olanlardan eylesin. İnşallah.